X Sports, Elis Buse Araç.
Domenico Tedesco ve Asensio izleyelim.
Yarınki maç için başarılar diliyorum. E, Tedesco'ya sorum olacak. Geçmişte Stuttgart'a karşı oldukça başarılı bir performansınız var. E, şimdi de Fenerbahçe'nin başında e, onlara karşı sahaya çıkacaksınız. Ve o dönemki başarınızdan bugüne taşıdığınız en büyük ders nedir?
Teşekkürler.
Well, my question is to Domenico Tedesco. First of all, good luck for tomorrow's game. My question is that uh, when you were working as a head coach in Germany, you had very successful result against results against uh, Stuttgart. And now you're going to play against Stuttgart as a Fenerbahçe head coach. When you consider the past till today, what was the biggest lesson that you carried today from that moment to right now?
Uh, well, good question. The first one is, is already the, the toughest one probably. Yeah, many things, because as a, as a coach, you know, I started very young to be a coach. In Stuttgart, I worked ten years. So I grew up football-wise in, in this club. I trained every youth team there, uh, from the small kids till yeah, under, under seventeen. And I think that a coach is always improving. You must improve. If you stop to, yeah, to improve, if you stop watching the benchmark, you stop being, uh, being a good coach, I think. Yeah, Stuttgart is always tough to play, especially in Stuttgart. The stadium is, is fantastic. Here at home, I think that we need, uh, we need everything. We need a high working rate tomorrow, very high. We need our supporters. We need a full stadium. Every single voice is very important.
Evet, güzel bir soru. Zor da bir soru. İlk sorular zor olabiliyor. Hoca olarak şunu söyleyebilirim. Stuttgart'ta on sene çalıştım ve gençken Stuttgart'ta çalışmaya başlamıştım. Ve futbol anlamında konuşacak olursak Stuttgart'ı bu anlamda ön plana çıkarabiliriz. Futbol olarak orada başladığımı ifade etmek istiyorum. Akademi gruplarında çalışma imkanım oldu Stuttgart'ta. on yedi yaş altında çalışma imkanım oldu. Hoca olarak şunu söyleyebilirim. Her zaman kendinizi geliştirmek mecburiyetindesiniz. Sürekli olarak kendinizi geliştirmelisiniz. Eğer durursanız gelişiminiz de azalır ve iyi bir teknik direktör olmak konusunda bir mesafe kat edemezsiniz. Şunu da söylemek gerekiyor Stuttgart'la alakalı olarak. Stuttgart'la oynamak her zaman zordur. Çünkü güçlü bir rakip Stuttgart. Özellikle deplasmanda oynamak daha zordur Stuttgart'ta. Çünkü yarattıkları atmosferi biliyorum. Biz kendi evimizde oynayacağız ve her şeye ihtiyacımız var bu anlamda. Yüksek çalışma reytingine, istatistiğine ihtiyacımız var yarın oynayacağımız maçta ki bu çok önemli olacak. Aynı şekilde taraftarlarımıza da çok ama çok ihtiyacımız olacak. Dolu bir stadyum bekliyorum ve taraftarların desteğiyle beraber e, iyi bir netice almayı umuyoruz.
H T Spor Esra Köse. Öncelikle yarınki mücadelede başarılar. Benim sorum hocaya olacak. sekiz maçta altı farklı hücum hattı sahaya sürdünüz. Bu tip değişimler oyun sürekliliğini ve hücum verimliliğini etkiliyor mu?
Well, my question is to Mister First of all, good luck for tomorrow's game. My question is that in eight games you try different, you fight, you try six different offensive line. So do you think that these changes are affecting the team's profit or efficiency?
Yeah, I think that many, many, many games we play with Kerem, always. Kerem Aktürkoğlu is always playing. En-Nesyri normally is always playing. Uh, Ismail normally is always playing. Nene is a lot of times playing. Milan is always playing. Ederson, if he's fit, is always playing. Oosterwolde is always playing. Um, Semedo, if he's fit, is always playing. And then, of course, you have games. Semedo is injured. Uh, Ederson is injured. You must change, you know, but we give also uh, Alvarez, many times he's playing. So, you know, we, we try to give trust. Um, but in some circumstances, especially when you play three games in a row into six, seven days, sometimes also a player is coming and say, Coach, the next game, I'm out. I feel something, you know. What you do then? Uh, you must push him inside. But I think if you see, if you see especially the last four or five games, we always try to put the same seven players inside. So for me, but I, I got this question already three, four times. For me, to change two, three players is absolutely normal. Absolutely normal. But we have to look to the stab- stability that uh, we try to bring. And seven, eight players is not um, a small number, I think.
Şunu söyleyerek cümlelerimi başlayayım. Çok fazla maç oynadık ve bu oynadığımız maçlarda Kerem Aktürkoğlu sürekli olarak oynadı. Aynı şekilde Yusuf En-Nesyri sürekli olarak oynayan oyuncularımızdan. Keza İsmail Yüksek sürekli olarak oynayan oyuncularımızdan. Nene keza fırsat bulan oyuncularımızdan. Aynı şekilde Milan Skriniar devamlı oynayan oyuncularımızdan. Ederson fitse eğer o da sürekli oynayan oyuncularımızdan. Jadon keza aynı şekilde. Semedo da fitse oynamaya devam eden oyuncularımızdan. Ama şöyle bir durum söz konusu olabiliyor. Tabii ki bir, bir sakatlık söz konusu oldu. Ee, Semedo ve Ederson için konuşacak olursak. Yani bu sakatlıklar aslında bunun özelinde değil ama genel olarak bu sakatlıklar oluştuğu zaman tabii ki bu sizi etkiliyor ve tabii ki değiştirmek zorunda kalıyorsunuz.
Tabii ki de biz oyuncuları oynatarak onlara aslında güven verdiğimizde gösteriyoruz. Onlara güvendiğimizi de aslında göstermiş oluyoruz onlara fırsatlar vererek. Ama bu durumlar olabiliyor. Çünkü şöyle bir durum söz konusu ki son yedi güne baktığımız zaman son yedi sekiz günde belki de üç tane maça çıktık. Dolayısıyla bazen oyuncular size gelip ağrı hissettiklerini söyleyebiliyorlar. Tabii ki de bizler onları sahaya, içeriye atmakla mükellefiz. Bunu yapmaya çalışıyoruz. Ama son dört beş maça bakacak olursak, son dört beş maç özelinde konuşacak olursak yedi oyuncu aslında aynı, aynı oyunculardı. Dolayısıyla üç dört defa, bu soru da üç dört defa bana soruldu. Ama son dört beş maçta yedi oyuncu aynı şekilde devam etti. Bana göre iki üç değişiklik yapmak bu anlamda normal diye düşünüyorum. Ee, bizim tabii ki de herkese bu anlamda ihtiyacımız var. Dengeye ihtiyacımız var. Zaten getirmek istediğimiz şey de bu. Dengeyi kurmak istiyoruz. Dolayısıyla bu yedi sekiz oyuncunun devam ediyor olması çok e, küçük bir istatistik olarak sayılmamalı.
Beril Böke, Play Spor. Öncelikle başarılar. Sorum Edson'a. E, takımda Avrupa maçlarında oynama alışkanlığı yüksek futbolcuların olması nasıl e, avantajlar yaratıyor?
Well, first of all, good luck for tomorrow's game. My question is to Edson. There are many players in the squad that they are used to play in the European uh, tournaments. How does it influence this team of having this many players in the squad that played before in the Europe, Europe games?
<clears throat> Yes, of course. As you say, so many uh, experienced players uh, in, into the squad. But I think tomorrow we need to show that. We need to show the experience. We need to show uh, character to play uh, this kind of players, you know, because it's always mm, these nights are, are different. It, it gives uh, to the team uh, and to the fans like a, a special feeling. So you say good. We have a, a very good squad uh, with young players, with experienced players. But I think it's a, it's a good moment to show uh, and to keep uh, shown, show ourselves that we can do good things and we can achieve uh, good things. Um, yeah, I think uh, we need a leadership tomorrow and experienced players tomorrow.
Tabii ki de şunu söylemem gerekiyor ki takımın içerisinde çok fazla tecrübeli oyuncu var. Ama mühim olan şu ki bunları saha içerisinde göstermemiz gerekiyor. Bu tecrübeyi sahaya yansıtmamız gerekiyor. Takımın içerisinde belirtmiş olduğum gibi tecrübeli, karakterli oyuncular mevcut. Çok fazla böyle oyuncumuz var. Ve bu geceler farklıdır aslında. Bu tip geceler, bu tip maçlar her zaman farklıdır. Hem takım için farklıdır hem de taraftarlar için farklıdır.
İyi söylediniz aslında, doğruyu söylediniz. Takımın içerisinde hem genç hem de tecrübeli oyuncular mevcut. Tabii ki de şu anki an bizim kendimizi gösterme anımız. Kendimizi saha içerisinde en iyi şekilde göstermemiz gerekiyor. Güzel şeyler başarabileceğimizi düşünüyorum. Liderliği ve tecrübeyi sahaya yansıtmamız gerekiyor yarın.
İrfan yirmi beş Sözcü Gazetesi. Ee, hoca genellikle tempolu, coşkulu oynamayı tercih ediyor. İleride pres yapmayı tercih ediyor. Stuttgart da çok güçlü bir takım. Şu anda Bundesliga'da üçüncü sırada. Yarınki mücadelede de e, Fenerbahçe aynı oyun anlayışıyla mı e, göreceğiz?
Well, first of all, good luck. My question is to Mister You always prefer to play with a game style of a high pressure. You want a high rhythm from your players when we play a game. And we are seeing that you want players to make a high pressure. And tomorrow we are going to play against a tough team, Stuttgart, and they are third place in their league. Are we going to see the same playing style tomorrow against Stuttgart?
I think that <clears throat> a really good team, really good team um, is flexible. Is flexible because sometimes in some periods you can press high, in some others you must stay deep, but you also need to know how to defend deep. That this flexibility, if you watch the big teams, they need it, because if you play big team against big team, also one big team can, yeah, let's say, uh, get you deep easily. Stuttgart is a team that is used to have a lot of possession, a lot of possession. Um, now the last game, for example, they won three nil in, in Wolfsburg. They dominate completely the game, completely. And yeah, they are third in the Bundesliga, you know. So for me, they did the last, especially the last three years with this coach, a really good job, really good step forwards. And there you see when, um, yeah, if a coach is, is working three years in a club, what he can, what he can build. And um, that's why I think you need, you need both, and it, it will depend.
İyi bir takıma karşı oynayacağımızı öncelikle belirterek başlayayım cümlelerime. Çünkü bizler açısından aslında değerlendirdiğimizde konuyu e, esnek bir şekilde olabilmek gerekiyor. Aslında esnek bir takıma karşı da oynayacağız bu anlamda. Bizim de esnek olabilmemiz gerekiyor. Ne anlamda söylüyorum bunu? Bazen maç içerisinde önde baskı kuracaksınız, önde baskı yapacaksınız. Bazen de biraz daha geriye gömüldüğünüz anlar olacak. Dolayısıyla nasıl e, yapmamız gerektiğini, nasıl davranmamız gerektiğini bu anlamda bilmemiz gerekiyor. Özellikle geride savunma yaptığımız anlarda, periyotlarda savunma şeklimizi iyi bir şekilde başarabilmeliyiz, iyi yapabilmeliyiz. Dolayısıyla başta söylediğim gibi bu bahsettiğim esneklik bizim ihtiyacımız olan şey. Büyük takımlar, büyük takımlara karşı oynadıkları zaman maç içerisinde belli bölümlerde sizi birazcık daha geriye itebiliyorlar. Dolayısıyla Stuttgart'la alakalı şundan da bahsetmek gerekir. Topa sahip olmayı seven bir takım Stuttgart. Önceki oynadıkları maçlara baktığımızda, maça baktığımızda özellikle Wolfsburg'la oynadıkları maçta üç sıfırlık bir galibiyet elde ettiler. Net bir galibiyet elde ettiler ve maçı da domine ettiler. Sizin de belirttiğiniz üzere ligde üçüncü sıradalar. Son üç yılı baz alacak olursak Stuttgart adına iyi bir iş çıkardıklarını düşünüyorum. Zaten bu üç yıl içerisinde kendi teknik direktörleri, kendi teknik direktörleriyle çalıştıkları için bir şeyleri inşa etme şansları olabiliyor. Sorunun başına dönecek olursak ikisine de ihtiyacımız var. Maçın içerisindeki anlara bağlı.
Erdem Akbaş Spor. Ee, Öncelikle yarın için başarılar diliyorum. Benim sorum hocaya olacak. Ee, Tedesco'nun döneminde üçüncü bölgede oynama süresi, toplam pas sayısı, üçüncü bölgeye direkt pas sayısı gibi verilerde pozitif değişiklikler var. Buna rağmen Fenerbahçe neden bitiricilikte problem yaşıyor?
First of all, I want to wish you good luck for tomorrow's game. My question is that on the third zone, when we are looking at the duration about the ball possession and having the ball on the third zone of the opponent, we are seeing a big increasing, especially about the quantities of passes and the direct passes. We can see that there's a positive increasing, but at the same time, there isn't a big increasing about finishing. What's the reason of this, in your opinion?
Yeah, important is the result at the end, uh, believe me, because I saw teams, they have uh, twenty percent of, of possession, but they win these games, especially if we speak about tomorrow, you know, uh, this kind of big games. Statistics, I, I tell you how I use them. Uh, first I watch the game, first I watch the video, the quality, let's say. And if I, if I see something and I want to show like to the team or to my staff, then I search the data. If you do the other way around, you have always problems because numbers can always lie, you know. I make you one example. One time we wanted to scout a central defender, and we had two possibilities. One central defender was running the whole, whole game like twelve kilometers, high intensity runs, sprints, and the other had the half of the values. So if you just watch the data, you must go for, for number one. But number two was, was smart, you know. He was always in the right positioning. He dropped early, so you don't have probably to take a sprint of thirty meters, but just five meters. So just going through the data, Is very dangerous.
Evet, benim için bu noktada asıl önemli olan şey sonuç. Elde ettiğiniz sonuç çok önemli. Bazen maç içerisinde yüzde yirmilik bir topa sahip olmayla oynarsınız ama maçı kazanmasını bilirsiniz, başarırsınız. Yarınki maç özelinde de bunu söyleyebiliriz. Aslında nasıl kullandığınızla alakalı, bu verileri nasıl baktığınızla alakalı bir e, izleme gerçekleştirdiğinizde rakiple alakalı onun kalitesine bakarsınız. Videodan incelersiniz, nasıl bir oyun tarzının olduğunu görürsünüz. Burada eğer bir şey görürseniz, eğer ekstra bir şey yakalarsanız ve tabii ki de anlatılması gereken şeydir bu. Eğer böyle bir şeyse takımınıza, takımıma ve staff'a araştırtırım bunu. Ama diğer türlü aslında şunu da söylemek gerekiyor. Kendi noktamıza bakmak da bana göre çok çok önemli. Çünkü rakamlar yalan söyleyebilir. Bazen gerçeği yansıtmayabilir. Size bunun örne- bununla ilgili bir örnek vermek istiyorum. Bizim bir stoper arayışımız vardı. Ve iki tane ihtimalimiz vardı bu stoper arayışlarıyla alakalı. Birinci oyuncu şu özellikteydi. yirmi kilometre hızlara ulaşabilen, yüksek şiddette koşu yapabilen bir oyuncuydu. Ama ikinci oyuncu bu bahsettiğim değerlerin yarısına sahip bir oyuncuydu. Normalde baktığınızda hangisi daha iyi dersiniz? Birinci oyuncuyu almak daha iyi dersiniz. Ama biz ikincisini tercih ettik. Neden? Çünkü akıllı bir oyuncuydu. Doğru pozisyon almayı bilen bir oyuncuydu. Daha erken geri gelerek pozisyonunu bilerek çok uzun sprintler yapmasına gerek kalmayan bir oyuncuydu. Dolayısıyla netice olarak baktığımızda bu bahsetmiş olduğunuz datalar, bilgiler e, aynı zamanda tehlikeli olabiliyor.
Gamze Türk T V Bu Spor. Öncelikle yarın için başarılar diliyorum. Benim sorum Edson'a olacak. Ee, sen imza attıktan sonra Fenerbahçe'de çok fazla değişiklik yapıldı. Hoca değişti, yönetim değişti ve e, çok fazla da yorum yapıldı tabii ki. Bunlar oyuncuları, futbolcuları etkiliyor şeklinde. Neler söylersin bu konuya dair? Teşekkürler.
First of all, good luck. My question is to Edson. Well, after you were transferred to Fenerbahçe, it has, it has happened many changes about the coach, about the president. That it has been some changes, and people are saying in the social media, and there are people are saying that these are affecting and influencing negatively the players, that these kinds of big changes. What do you want to say about these changes? Do you think that it affected you, influenced you negatively?
Okay, it's not like affecting you, like in your normal day or in your life day. But the truth is, and it's, a, it's the first time that I experienced this, like, it's so many things around, it's so many noise around uh, Fenerbahçe, and it's normal because it's a big club. But uh, In other side, I think, and, and we, we speak uh, inside, that we need, sometimes we need to forget that, because there's so many noise around that the thing is, and the fact here is that we want to play. We want to enjoy your time playing, showing to, to ourselves that we can do, of course, with the responsibility, because we know how important is this team for, for the people. But yeah, some sometimes can be a lot of noise, that unnecessary noise, because to be honest with you, we just want to improve. We just want to, to enjoy your time and to show the people their love back. And, uh, yeah, I think inside we need to, to control that, but I think we are in the in the really good way to, to make this happen.
Aslında bir anlamda tabii ki bu tip konuşmalar, bu tip olaylar oyuncuları etkileyebiliyorlar. Dürüst olmak gerekirse şunu belirtmek gerekiyor kendi adıma. Ben ilk defa böyle bir durumu tecrübe ediyorum. Ee, dolayısıyla bunu söyleyebilirim kendi adıma. Dışarıya baktığımız zaman Fenerbahçe etrafında, medyada çok fazla şey söyleniyor Fenerbahçe ile alakalı olarak. Çok fazla e, konuşmalar yapılıyor ki bu da bana göre normal olabilir. Çünkü Fenerbahçe çok büyük bir kulüp. Dolayısıyla çok fazla söylenti ve konuşma olabiliyor. Diğer taraftan baktığımız zaman bizim içeride konuşmalarımız şu şekilde. Bu olanları tabii ki de bu yaşananları bizim unutmamız gerekiyor. Ee, bizim en iyisine odaklanmamız gerekiyor. Nedir bu? Oynamak, keyif almak. Sahada olduğumuzda, antrenmanda olduğumuzda bu sürelerden keyif almak ve tabii ki de kendimizi göstermek istiyoruz. Zira biz sorumluluğumuzu biliyoruz. Sorumluluğumuz da bu camiaya gönül veren insanları mutlu etmek. Sahip olduğumuz sorumluluğun ve kulübün ne kadar önemli olduğunun farkındayız taraftarlar için, bu, bu kulübe önem veren, bağlı olan insanlar için. Tabii ki çok fazla gereksiz konuşmalar yapılıyor dışarıda ama yine belirtmek isterim ki bizler kendimizi geliştirmek istiyoruz, ilerletmek istiyoruz, keyif almak istiyoruz. Elimizden gelenin en iyisini ortaya koymak istiyoruz. Çünkü insanlara Fenerbahçe'ye duydukları sevginin karşılığını vermek istiyoruz alacağımız neticelerle beraber. Tabii ki bu anlamda kendimizi içeride biz kontrol ediyoruz ve kendimizi geliştirmek adına da iyi bir yolda olduğumuzu düşünüyorum.
Süleyman Arat, Hürriyet Gazetesi. Öncelikle yarın Fenerbahçe'ye başarılar diliyorum. E, Fenerbahçe zorlu bir viraja giriyor dört maçlık. Önce Stuttgart, ardından Gaziantep, ardından Beşiktaş ve Victoria Pilsen maçları oldukça kritik. Ee, biraz da formsuz olsa da e, Fenerbahçe'nin şu an eli e, En-Nesyri'ye mahkum kalıyor. Bu yüzden de Jhon Duran'ın ne zaman döneceği çok önem taşıyor. E, bütün herkes bunu merak ediyor. Bir, bir e, sorun birinci, ne zaman hangi maçta dönmeyi ana hedef olarak seçiyorsunuz? Bir diğeri de e, kondisyondan yana çok e, dert yanıldı. Özellikle milli arada. E, o noktada milli ara iyi geldi mi Fenerbahçe'ye? İstenilen kondisyon düzeyine bir nebze de olsun yükseltilebildi mi takım? Bunu öğrenmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Well, first of all, good luck for tomorrow's game. I have two questions. Fenerbahçe will have four consecutive tough games. The first one is going to be tomorrow, Stuttgart, Gaziantep, Beşiktaş, and then we're going to play against Viktor Pilsen. Even though Youssef En-Nesyri is not in a good shape, actually, we it seems like you have to play with him. So there's also a big question that when will Jhon Duran come back? In which game you want to uh, restart him to, to the pitch? The second question is that we, there were some talks negatively about the condition, the physical situation of the team. And do you think that the national team break made the team better in this, in this case?
About Jhon Duran, we will see from day to day, because there is diffi- it's very difficult to say he will be one hundred percent fit for, for this and this period or for this and this game. We will see. Now he's training partly with, with the team already. Um, we, we will see. We will see. But uh, we hope very, very soon. This is uh, the target. The second question, um, <clears throat> yeah, of course you see, you see my, my idea of football. This is um, intensive, very intensive. So independent was what was before my time. I can't speak, uh, and I don't want to speak about my time. I just, I'm here since six weeks, and I just can judge these six weeks, these teams, these guys, uh, these players. They do everything, every training session. They are hungry, really hungry. And this is the most important thing for me. You know, I see that what we train, what we show in the video, what we speak individually, they always try to put on the pitch. And this is very important. Then I'm already happy, I don't know, sixty percent. If the performance is good, if we win, of course, it's even better. Um, for me, the national break was fifty fifty, because of course it depends. Uh, players, if they go to the national team and they play, it's also a way to get fitness, game fitness. Others, they went, but they didn't play. Then, of course, is, is the worst case scenario, let's say. But the guys that stood here, uh, here Eddie is one of, of those guys that, uh, stood with me here two weeks. They worked a lot, they worked good, and we have the feeling that, uh, you, you can do something. It's just two weeks, it's not five or six weeks, but at least what we can do, we, we try to, to improve, but not just physically, also tactically, technically. Everything what we can do, we, we do day and night together with, with my staff.
Jhon Duran'la alakalı şunu söyleyebilirim. Bana göre şu anda bir yorum yapması zor. yüzde yüz şu periyot içerisinde şu maça hazır olacak gibi bir ifade kullanmam zor. Zaten idmanlara kısmen katılmakta kendisi. Ama zaman içerisinde göreceğiz. Umarım çok yakında e, bizim aramıza tam anlamıyla katılmış olacak. İkinci sorunuzla alakalı şunu söyleyebilirim. Benim fikrimi, oyun fikrimi, oyun felsefemi zaten anlayabildiğinizi, görebildiğinizi düşünüyorum. Çünkü ben yüksek şiddetten, maç içerisindeki şiddetten, ritimden hoşlanan birisiyim. Aslında bütün bunlardan bağımsız olarak geçmişle alakalı, yani geçmişten, geçmişi bir tarafta tutarak, kenarda tutarak ben e, hareket etmeyi seven birisiyim. Bu anlamda konuşmayı tercih eden birisi değilim. Çünkü ben sadece altı haftayı değerlendirebilirim. Burada bulunduğum süre zarfını değerlendirebilirim. Şunu da çok net bir şekilde söyleyebilirim ki oyuncularım bu süre zarfında ellerinden gelenin en iyisini ortaya koyuyorlar ve açlar. İstekliler en önemlisi de bana göre bu bir teknik adam için. Tabii ki de sürekli olarak kendimizi geliştirme anlamında konuşuyoruz. Daha iyisini ortaya koyma adına kendi aramızda konuşuyoruz ve onlar da bu konuştuğumuz şeyleri sahaya yansıtma adına ellerinden gelenin en iyisini ortaya koyuyorlar. Ve bana göre kazandıkça da çok daha iyi bir noktaya ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Tabii ki fiziksel anlamdaki sorunuza bir anlamda da şöyle cevap verebilirim. yüzde elli yüzde elli olarak söyleyebilirim. Çünkü birçok oyuncunuz milli takıma gitmek durumunda kalıyor. Dolayısıyla oyundaki fitlik anlamında e, bu ayrı bir durum oluşturabiliyor. Çünkü gitmeyen oyuncular e, oyun ritmi fit, fitliğini gidenlere göre, maç oynayanlara göre e, bu anlamda seviye biraz daha e, azalabiliyor fiziksel anlamda. Bir de şöyle bir durum söz konusu. Giden oyuncularda eğer oynamazsa eğer gittikleri yerlerde o en kötü senaryo olarak bunu nitelendirebiliriz. Ederson buradaydı iki hafta boyunca. Benim hissim şu, gayet iyiler, iyi çalıştılar ve bu şekilde de tabii ki de devam edeceğiz. Tabii ki bu beş altı haftalık bir süreç değil bahsettiğimiz süreç. iki haftalık bir süreçten bahsediyoruz. Sadece fiziksel anlamda değil, taktiksel anlamda da çok fazla çalıştığımızı düşünüyorum. Staffımla beraber, staffımızla beraber, buradaki insanlarla beraber gece gündüz Fenerbahçe'nin daha iyi bir noktaya gelmesi adına çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Thank you.
Thank you. Thank you.
Thank you. Saru was uh, ill yesterday, so machine.
Thank you so much.
Bravo, the right mentality.
Thank you so much. Thank you. Thank you so much.